Hadi bakalım ata bineceğiz çocuklar. Kimler binmek istiyor? Ay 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 bakalım bakalım. Buradan giriliyor sanırım, evet. Aynen. Evet, Ayaz Yağız bugün atlara binecek çocuklar. Şöyle iki tane. Oy, biri kocamanmış. Hadi bakalım. Tamam, dur ata. Hı hı. Şöyle yapalım, dur. Sen de mi bineceksin? Tamam. Seni de bindireceğiz şimdi. Buna mı bineceksin? Tamam. Bak abin ne kadar güzel bindi, gördün mü? Tamam. Evet, gel bakalım, sıra sende. Yağız gel. Ayaz sen çeksene.
What?
Yağız.
Burada atın şeyi var.
Bu da büyük bak, kocaman, gördün mü Yağız?
Bu da atın kralı.
Bak.
Şu ayağını vuruyor.
Evet.
Ona biraz.